11 Mayıs Çarşamba, Bir Gün Gazetesi. Şükrü Aslan. Küresellik, sınırlar ve nüfus mühendisliği. Ankara'nın Suriye'de 1 milyon kişiyi iskan etme girişimi başka bir ülkede yapıldığı için hukuki siyasi sorunların ötesinde sosyolojik olarak da birçok gerilimler içeriyor. Dünyanın ulus devletler arasında paylaştırıldığı zamanlarda her devlet için korunaklı sınırlar içinde egemenliğini tesis etmek bir ulusal görev ve hatta bir ulusal namus olarak görülüyordu. Her devletin sınırları içine kimlerin girebileceği ve çıkabileceği ayrıntılı olarak belirlenmişti. Bugün o zamanlardan çok farklı bir noktadayız. Geçtiğimiz aylarda Birleşmiş Milletler Mülteci Ajansı yerlerinden edilen veya edilme tehdidi altında bulunan nüfusa dair verileri içeren detaylı bir rapor yayınladı. Rapor 2021 sonu itibariyle bu kategoride toplam 97 milyon kişi bulunduğuna işaret ediyor. Bu nüfusun %22'si yani 21 milyonu mültecilerden oluşuyor. %7'si başka ülkeye geçebilmiş ama geri gönderilenlerden oluşuyor ki sayıları 7,3 milyon kişidir. %5'i sığınmacı statüsünde ve 4,4 milyon kişiden oluşuyor. %5'i de 4,4 milyon devletsiz kişilerden oluşuyor. Yine %7'si benzer endişeler veya tehditler içinde yaşayan kişilerden oluşuyor. Ayrıca Birleşmiş Milletler Mülteci Ajansı tarafından desteklenen nüfus miktarı %50'dir ki bunlar da 49 milyon kişi dolayındadır. Yurdunu terk etmiş veya tehdit altındaki bu nüfus rapora göre tüm kıtalara dağılmış görünüyor. Bununla birlikte istatistiklere göre dünyada en fazla mülteci 6 milyon 956 bin 151 kişiyle Avrupa'da bulunuyor. En fazla sığınmacı ise 2 milyon 788 bin 922 kişiyle Amerika'da bulunuyor. Ajans tarafından desteklenen nüfusun dağılımı ise Orta Doğu ve Kuzey Afrika ülkelerinden çıkanlar başta olmak üzere inişli çıkışlı bir dağılım gösteriyor. Bu istatistikler pek çok bağlamda değerlendirilebilir ama en başta başka sınırların ötesine sürüklenme hadisesinin tam manasıyla küresel ve olağan bir durum olduğuna işaret ediyor. Küresel dünyada ulus devletler arasındaki sınırların giderek esnediğine ve modern dünyada ulusal namus olarak algılanan sınır taahhütlerinin zayıfladığını gösteriyor. Nitekim devletler kendi sınırını koruyabilmek adına sıra dışı araçlar geliştirmeye ve fiziki duvarlar inşa etmeye çalışıyor. Her devlet bu süreçten daha az etkilenmek için olağanüstü çaba harcıyor. Dünyada durum böyleyken Türkiye'de de kısa bir süre önce bu istatistikler yönünden resmi bir açıklama yayınlandı. İçişleri Bakanlığı açıklamasına göre Türkiye'de toplam 4 milyon 82 bin 693 sığınmacı bulunuyor. Bu grup içinde geçici koruma altındaki Suriyelilerin sayısı ise 3 milyon 762 bin 686 kişidir.
Ülkede 30 geri gönderme merkezinde şu an 80 farklı ülkeden 12 bin yabancı uyruklu bulunuyor. Bunlardan 7 bini Afganistanlı, 1500'ü Suriyeli, 1000'i ise Pakistanlıdır. Bu veriler Türkiye'de sığınmacı sayısının genele göre yüksek olduğunu gösteriyor. Bu da ülkenin sınırlarını korumada başarılı olamadığını gösteriyor. Dahası Türkiye böyle kritik bir süreçte 1 milyon Suriyeli sığınmacıyı geri gönderme kararı da almış bulunuyor. Bunun için Suriyelilerin dönmesi öngörülen bölgelerde ulaştırma ve altyapı çalışmaları yürütülüyor. Su, elektrik, telefon, internetle temizlik, altyapı geliştirme hizmetleri veriliyor. İskan işlemleri için bugüne kadar 51.860 sosyal konut inşa edilip 44.853 aile yerleştirilirken 63.167 konutun inşası devam ediyor. Üstelik bütün bunlar Suriye'nin resmi sınırları içinde ama onunla resmi ilişki olmadan yapılıyor. Bu girişim Türkiye'nin sınırları dışında gerçekleştirdiği ilk iskan olarak da dikkat çekiyor. Türkiye'nin Suriye'de 1 milyon kişiyi iskan etme girişimi başka bir ülkede yapıldığı için hukuki siyasi sorunların ötesinde sosyolojik olarak da birçok gerilimler içeriyor. Açık ya da örtük olarak bu girişim bölgenin demografik yapısını değiştirme, yeni nüfus üzerinden ülke için belki de daha güvenli bir bölge yaratma gibi amaçlar da taşıyor görünüyor. Ne var ki modern zamanlarda da arzu edilen neticeyi getirememiş nüfus mühendisliği iskan politikalarıyla toplumsal hayatı dizayn etmek sanıldığı kadar kolay değildir. Unutmamak gerekir ki toplulukların yaşam mekanları iktisadi imkanlarına, kültürel kökleri, gelenekleri ve dayanışma ilişkilerine bağlı olarak oluşur ve bu dinamiklere göre de değişir. Devletlerin nüfus mühendisliği kararlarına göre değil. Zira sosyoloji, mühendislik sınırlarına sığmayacak kadar kendine özgü dinamikleri olan bir alandır. Dolayısıyla bugün 1 milyon Suriyeli göçmeni yerleştirdiğiniz yerlerde birkaç yıl sonra onların çoğunu görememe ihtimaliniz çok yüksek.